Arkadaşlar selamlar herkese. Bugün T D doksan ile biraz e, yeni sezon için tohumluk buğday ve gübre aldık. Şöyle arkadan onları da bir göstereyim. Şöyle yan tarafta geçen hafta bir yanan bir orman var arkadaşlar. Şöyle onu da göstereyim. Şöyle bir bakalım. Arkadaşlar bugün T D'nin e, motor yağını değiştirdik. sekiz buçuk litre motor yağı var. Yani sekiz buçuk litre alıyormuş. E, seksen altmış altı on bir litre alıyordu. on bir buçuk on iki litreye yakın alıyordu. Kamyon da bu arada taş fırlattı. Neyse ki cama bir şey olmadı. E, seksen altmış altı on bir buçuk on iki litre alıyordu. T D doksan sekiz buçuk litre aldı. Yani sekiz buçuk litre yağ aldığını ben bilmiyordum. Başka yağ filtrelerini falan değiştirdim işte. Hava filtresi, yağ filtresi. Klimanın bakımını yaptırdık diyelim. Klima sıcak üflüyordu. Gazı bitmiş, gaz bastırdık. Ayrıca bir de temizlettirdik o üst kısmı, tavanı. Ee, arkadaşlar yağ değişimine filtrelerle birlikte e, hava filtresi, mazot filtresi, yok mazot filtresi yok. Hava filtresi, üç tane de yağ filtresi. Toplamda üç yüz kırk T L ödedik. Yani uygun sayılır. Uygun sayılmasının sebebi de yağı değiştirdiğim kişi arkadaşımızdı. Onun için fazla bir e, artı ücret talep etmedi. Öyle diyelim. Klimanın bakımına da e, üç yüz T L çıktı arkadaşlar. Gaz yoktu, gaz bastırdık. Sonra tavan kısmı şu üst taraf, orası temizlendi. Onun da üç yüz lira gibi maliyet oldu. Öyle diyelim. Bu taraf yeşillik, bu taraf kurumuş.
Depoyu fullledik. Tarlaları süreceğiz bundan sonra. Fıstık işi bu sezonluk bitti. Fıstığı da sattık. Fıstıkla ilgili pek bir video çekemedim. Yani çekmek de istemedim işin açığı. Yaz sezonunda zor oluyor. Hem de e, kaliteli bir kamera ekipmanım yoktu. Yeni yeni güzel videolar çıkmaya başlıyor. Kaliteli, görüntüsü iyi videolar çıkmaya başlıyordu. Onun için pek bir video çekmek istemedim. Az önce bir Tumosan seksen seksen beş bizi rampada geçti. Yetişemedik arkasına. Bu Tumosanlar acaba bu New Holland'lardan daha mı hızlı gidiyor? Ne yapıyor acaba ya? Arkada da öyle çok bir yük yok ya. Ne kadar yük var arkada? otuz sekiz torba gübre var arkada. Bir otuz torba falan da otuz otuz beş kırk torba da normal buğday var. Tohumluk buğday var. Tanesi yirmi beş kilo onların da. Ne yapar ki? Yani çok bir ağırlık yapmaz ama işte T D'ler biraz yolda yavaş kalıyor arkadaşlar. Hem de bayağı bir yavaş. Maksimum hızı otuz otuz iki falan. Tumosanlar tahminimce bir kırk yapıyordur. kırk kırk beş yapmaları lazım. Şöyle fren sesi de kabin içerisine geliyordur büyük ihtimalle. Frenlere basıldığı anda diğer e, ön tekerler de devreye geçiyor. Ama ben şunu söyleyeyim arkadaşlar, ben frenlerini beğenmiyorum. Normal kendi üzerindeki frenler biraz zayıf, işin açığı. Ama bunlara şey takıyorlarmış. Ee, ağır hizmet diyorlar. Ağır hizmet neyse artık tam bilmiyorum ben. O frenden takılıyormuş. Onda maliyeti bu normal kendi üzerindeki frene göre dört kat daha pahalı dediler. Abi ben araştırmadım da. Ağır hizmet fren taktırmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Çünkü bu üzerindeki frenler yani yok desem yok diyecek kadar da var hiç. Pek belli etmiyor. Allah'tan frene basıldığında ön, teker, ön tekerleri de tutuyor. Yoksa ön tekerleri tutmasa bayağı bir sıkıntı. Şöyle köprüden geçeceğiz şimdi. Şöyle göstereyim. Burada bir su, su kaçağı var.
İşte arkadaşlar seksen altmış altı ile farkları ne, ne gibi farkları var derseniz, aslında işin açığı seksen altmış altı buna göre daha zevkliydi. Ama işte bunun da şatıl olsun, direksiyon ayarı, hidrolik kol, indirme kaldırma kollarına daha yakın olmamız ve benzeri özellikler, klima, radyo, işte sürücüyü rahatlatacak şeyler bakımından konfor olarak daha iyi diyebiliriz. Yalnız bir seksen altmış altıyı benim gözümde kesinlikle tutmaz. Güç olarak seksen altmış altıdan biraz daha güçlü ama seksen altmış altı T D doksanın yaptığı her işi rahatlıkla yapabilecek bir traktör. Ya bunları söyleyebilirim. Yakıt olarak da arkadaşlar yakıtı kullandığınız ekipmana göre değişiyor. Biz traktörde traktörün gücüne göre küçük ekipmanlar kullanıyoruz. Yakıtı bize fazla geliyor. Şöyle bir dörtle basalım, tam da basmadık da çıkacak mı? on beş gaza düştü. Çıkmadı. Dediğim gibi arkadaşlar, biz traktöre göre uygun ekipmanlar kullanamadığımız için yakıtı bize göre biraz fazla geliyor. Ya bunun arkasına bir yirmi yirmi iki bir goble falan takılması gerekiyor. En azından bir dörtlü beşli. Ya kollukta sıkıntı yok. Dörtlüyü takıyoruz da. Kaz ayağı falan dokuzlu kaz ayağı seksen altmış altıya göre ufak olan kaz ayağını buna takıyoruz. Haliyle daha fazla bir yakıt tüketimi oluyor. Artık ona da yapacak bir şey yok, katlanacağız. Öyle diyelim. Şöyle doğayı da göstereyim sizlere. Artık yavaş yavaş kış geliyor. Havalar soğumaya başladı. Yan tarafta insanlar zeytin topluyor. Şöyle arabayı görüyor musunuz? Zeytin hasadı yapıyorlar. Şöyle biraz gaza basalım da bu rampayı üçle çıkalım ya. Traktör şu anda bin yedi yüz saatte arkadaşlar. Biz traktörü bin beş yüz saatte almıştık. iki yüz saat yaptırdık traktörü aldığımızdan beri. iki yüz saatlik kısımda öyle e, büyük bir arızası olmadı.
Hatta hiç arızası olmadı diyelim. İşte yağ bakımı falan hiç yapmamıştık aldığımızda. Daha bugün yaptık. Klimasıdır, yağ, yağ falan işte filtreler. Bugün değiştirdik. İnşallah büyük bir arızası olmaz. Bu traktörden sonra e, hangi traktörü alırsınız diye yorumlarda arkadaşlar soruyorlar. Yani ben bundan sonra T D'yi satınca tekrardan seksen altmış altıya geri dönerim diye düşünüyorum ya. Çünkü seksen altmış altı ne bileyim ayrı bir kraldı ya. Bunlar da iyi ama işte seksen altmış altının tadını vermiyor arkadaşlar. Onu söyleyelim. Şöyle bir üç atalım da turboyu bir üfletek. Çam ağacının güzelliğini görüyorsunuz. Römorku biraz sağ tarafa doğru yükledik arkadaşlar. Size göre sol taraf mı oluyor bilmiyorum da. Bana göre sağ tarafa doğru yükledik. Çünkü sol taraftaki tekerin havası bayağı bir azdı. Ben de sağa çektim ağırlığın bir kısmını. Böyle gidiyoruz. Şöyle klimayı da göstereyim. Klimanın ayarı bir de. İçerisi şu an gayet güzel. İyi yani sıcaklığı. Evet arkadaşlar. Bu videomuz bu şekildeydi. Diğer videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.